Lezzet'in mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte spoonful tarifi yapıyoruz. Tarifimiz için gerekli olan malzemeleri videonun altındaki metinde bulabilirsiniz. Spoonful tatlısı için ilk olarak bir kabın tabanına kekleri ufalayıp hafifçe bastıralım. Derin bir tencereye tereyağı ve vanilya hariç tüm malzemeleri ekleyelim. Sürekli karıştırarak kıvam alana kadar pişirelim. Karışım kaynamaya başladığında ocağı kapatalım. Ardından tereyağını ve vanilyayı ekleyip ara ara karıştırarak soğumaya bırakalım. Çikolatalı ganajı hazırlamak için kremayı ısıtalım ve üzerine çikolatayı ekleyelim. Çikolatanın tamamen erimesi için karıştırmaya devam edelim. Hazırladığımız kremayı keklerin üzerine dökelim. Üzerine çikolata sosunu da ekleyip son olarak çikolata parçalarıyla süsleyelim. Spoonful tatlısı servise hazır. Afiyet olsun.